Sabaha kadar buradayım bugün.
Azat Baba.
Nasıl düştük bu TikTok'a?
Fırtına ne kadar sert eserse essin, kayadan alıp götüreceği tek şey tozudur.
iki bin yirmide dediler uzağa çıkacağız. Biz daha sokağa çıkamıyoruz.
انت معلم واحنا منك نتعلم. انت معلم.
Bukhara hevi bine, hevi evin ujine. Bukhara
Bir keresinde sevgilime sen benim neyime aşık oldun diye sordum. Hakikaten deyip ayrıldı. Kürt olmak da ne zor bir şeydir ya. Annem arıyor, akşam kardeşinle beraber eve gelmeyin. Misafirler gelmiş, yatacak yer yok.
Salına salına yürü, endamın kapatıyor gözüm inan körüm, sen ateş olma gülüm. Geçmez zaman iyi olmayacak.
Bu hayattaki en büyük acı, beraber hayal kurduğunuz kişilerin hayallerinizi başkasıyla yaşıyor olmasıdır.
Kalbime gömerim o zaman, unutup da silerim o zaman. Yan tarafı aşk bu da işte.
Düz yolda yürümesini bilmeyenler TikTok'ta havalimanı kurmuşlar.
İyi uçuşlar.
Eski sevgilim beni kıskandırmak için yeni sevgilisiyle çekindiği fotoğrafı bana attı. Ben de babasına attım. Biraz da babası kıskansın.
Yıkılan bir binada çıkamazsın hiçbir kat. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yâre gözlerimi veririm.
Telefon numaranı verir misin?
Kadın edebiyle, erkek şerefiyle yaşar.
Her ana aslan gibi evlat doğurur. Ama her evlat aslan gibi yaşayamaz.